Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bu hafta köyümüzde düğün var. Düğüne geldik akşamdan. Şimdi düğünden kareleri izletiyorum size yavaş yavaş. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir, amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. Elin kızı naziktir, el kızı naziktir, amanın üzmeye gelmez, haydi üzmeye gelmez. Yolla, az yolla, az yolla, beyaz beyaz mendile yaz yolla, yaz yolla, yaz yolla, beyaz beyaz mendile yaz yolla, yaz yolla, yaz yolla. Sarı etekler yarı, çekimi yarı haccanı ah canıma değil. Şişeler Ringo ringo şişeler, sonra mı düştün yar bensiz, rakıda mı içtin habersiz. Yar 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 aman.
Evet arkadaşlar. Düğünden geldik. Şimdi kümeslerin üzerine aldığım ışıklar vardı. Onları açıyoruz. beş tane aldım. Küçük kümeslerin çatısına yapacağız bunları. Şöyle. Bu şekilde. Bunu şimdi açacağız. Burada şeyi var. Bu şekilde yanıyor. İki kademeli. Bir böyle yanıp sönüyor. Bir de bu şekilde yanıyor. Küçük kümeslerin çatılarına şimdi bunu yapacağız. Gazlar dışarıda kalmış. Bunlar, bunlar içeri sokmasan girmez ha. Bırak da az dursunlar. Bir eve geçerken şey yaparız. Şimdi aynı bu bisikletin ışığı gibi gece otomatik yanacak burası. Şu çatı var ya Murat Han.
Hı.
O çatının üzerine de yapacağız. Ama onu şimdi yapamayız belki. Yarın yaparız galiba.
Yarın erken kalkacağız o zaman.
Aynen. Şimdi bak bunu evet arkadaşlar açtık şeyi. Şimdi şöyle burayı tahtaların arasından geçiriyoruz. Şöyle. Dur, şöyle olsun. Köpek bağırıyor. Şöyle. Ver bakayım oğlum. Bunun ışığını da şöyle buralara bir yere koyarız. Nasıl?
Çok güzel.
Öyle yanıp yanıp sönsün.
Tamam. Açtı mı? Evet arkadaşlar, lambaların bir tanesini gördüğünüz gibi yaptık. Ömer Asaf, az geri dur oğlum şöyle. Abi çeksin. Bak lambaların bir tanesini yaktık. Bunlar güneş enerjili arkadaşlar. Gündüz dolduracak. Akşamleyin otomatik hava karardığı zaman kendisi yanacak. Gündüz yanmıyor. Bir de iki kademesi var. Bir komple yanık duruyor. Bir de böyle yanıp sönüyor. Buradaki üç kümesin üzerine de şimdi bunları takacağız. Şöyle bir tane şey var. Güneş enerjisi e, paneli var. Şu arkada da ayarları var. Bak basıyorsunuz. Buraya bastığın zaman yanık, yanık duruyor. Bir daha bastığın zaman yanıp yanıp sönüyor. Bunu da takacağız şimdi. O çok güzel oldu ama. Ömer Asaf şunu tut oğlum. Şunu.
Baba, şuradan bir şey geçti de.
He oğlum.
Aa, şuradan tavuk gibi bir şey geçti şuraya doğru.
Evet arkadaşlar. Kümeslere ışıkları taktık. Gördüğünüz gibi. Az şu yukarıdan şey yapayım, çekeyim. Bisikletimizde vardı zaten ışık. Oraları bir düzenleme yapacağız yani. Evet, gördüğünüz gibi. Bir flaşı kapat şey. Gördüğünüz gibi gece böyle yanacak burası. Her gece otomatik olarak yanacak. Güneş gündüz dolduracak. Bu e, bak bu bisikletteki mesela bizim gece dörde kadar falan yanıyor. üçe dörde kadar yanıyor. Bu, büyük ihtimal bunlar da yanar yani. Gayet de güzel oldu. Evet arkadaşlar. Gece görünüş şeyi bu şekilde. Karanlıkta sade ışıklar görünüyor.
Evet arkadaşlar, dün akşam bunları takmıştık. Düğünden geldikten sonra. Şöyle. Şimdi biraz daha düzenleyeceğim şuralardan. Akşam öyle üstün körü yaptık.
Güzel gene
Şimdi bunları düzenleyeceğim. Şunun şeyini de takacağım. Şurada küçük göl bezi var babamın.
Şaka. Yapma lan. Tırmaladı. Tırmaladı baba.
Baba bunun aşılarını maşılarını güzel gene yaptır ha.
Baba tırmaladı.
Ölmesin hayvan. Gel, gel. Civcivler nerede baba?
Aşağıda.
Sarı kümeste mi?
Bacağımı tırmaladı ya.
Yok, burada değil.
Tırmaladı mı? Aha.
Bakın.
Orada.
Aha, buradaymış. O sarı civcivler ne, ne lan? Allah Allah.
O sarılar değişik olacak herhalde.
Allah Allah. Acaba beyaz tavuklar mı yumurtladı da şey yaptı?
Yok, bazıların ba- bazılarında böyle oluyor.
Öyle civciv yok ki bizim.
Eskiden bir tane daha doğurmuştular. Onda da bir tane sarı vardı.
Allah Allah. Ört olmadı. Ört burayı. Şimdi şu taşları falan hepsini temizleyeceğim burayı. Güzel gene. Şu ortalığı bir toparlayalım.
Şunları da alayım mı?
Buraları da toprakla dolduracağız.
Nasıl tavcılıklar?
O sarılar ne? Bu beyazların civciv mi acaba?
Yok oğlum. Beyazlar yumurtaya gelmedi ki.
Bazıları öyle oluyor.
İyi de bizim tavuklardan öyle şey yok ki.
Hatta bizim eskiden bir tane sarı vardı.
Niye? Öbür paçalı horoz vardı diye.
He?
Paçalı horoz vardı diye.
Baba.
Paçalı horozda şey yap.
Allah Allah. Ama paçalı olsa paçalı olur tavuklar.
Paçasız. Kiremiti koyma oğlum, kiremiti koyma oraya.
Bunları koyma. Bırak. Buraya koy.
Seren, köpekle mi oynuyorsun sen? Az bırakın hayvanı oğlum, bırakın. Bırak.
Bunun yemi yok mu? Ot yiyor.
Gel. Oynuyor da onlar.
Zeren bu kim? Çakır. Hayır.
Arkadaşlar bir maşallah demeyi unutmayalım. Bu hayvanlara çok çabuk nazar değiyor. Ölmesin yavrucağız.
Gel. Koşuşa baksana abi. Koşuyor. Peşimden koşuyor. Gel. Dur oyun oynama.
Evet arkadaşlar. Evin yukarısına böğürtlen yemeye geldim şimdi. Baksanıza böğürtlen. Bu sene bayağı da var ha. Şu yukarıda bir yer vardı. Orada daha çok var.